Beşinci soruya bakalım. Şimdi mutlak değer A mutlak değer B'ye eşitse A ya B'dir veya hatırlarsak eksi B olurdu. Şimdi burada hangisini alacağız? Bunu mu bunu mu? İkisini birden alamayacağız. Çünkü mesela burada e, burayı x artı üçü ya beş eksi x ya x eksi beş alacağız. Ama x eksi beş alırsak x'ler gider. E, üç eşit değildir. Eksi beş olur. Dolayısıyla x artı üç beş eksi x alırız. Buradan iki x iki x bir olur. İkincide de e, bunları direkt birbirine eşit alırsak yedi eşittir eksi bir çıkar. Oysa yedi eşit değildir eksi bir. Dolayısıyla burada da y artı yedi eşittir bir eksi y almalıyız. iki y eşittir eksi altıdan y de eksi üç olur. Bize mutlak değer iki x eksi y soruluyor. iki artı üç eşittir beş. Doğru seçenek Denizli olur.